Ben Sultan Yeşilleme, kırk beş yaşındayım, yirmi yedi yıllık evliyim, üç çocuğum vardır. İncirli köyünde ikamet etmekteyim. yirmi yedi senedir çiftçilikle uğraşırım. Patates üreticisiyim, kuru ziraat yaparım. on beş yıl kadar önce enginar işine başladıydım. beş yıl boyunca bu işi yaptım. Bu işi yaparken e, komşularım, etrafımdaki, çevremdeki insanların e, sayesinde enginar temizlemeye başladım. Çalışan bayanlar, vakti zamanı olmayanlar, e, beceremeyenler için bu işi yaptım. beş yıl boyunca devam ettirdim. Daha sonra e, dört yıl oluyor. Tekrar bu işe başladım. Aynı zamanda e, bu işi yaparken çok severek yapıyorum. Enginarı e, bir yıl boyunca yani saklamak için turşu yapmaya karar verdim. Turşularımı yaptım. Fakat e, bu turşuları yaparken e, satışını da çok düşündüm. Çünkü birçok insan bu turşunun nasıl olduğunu bilmezdi. Bir süre denedim, sattım da. Fakat bunun e, devamını getirmek için çok şeyler düşündüm. Bu arada e, GİKAD işe girince, ortaya çıkınca ürünlerimi satmak için çok iyi, çok güzel bir şey olduğunu düşündüm. Birkaç seminerlerine katıldım, eğitimlerine katıldım, üyeleri oldum. Aynı zamanda on bir yıldır el işleriyle uğraşırım. Yaptığım ürünlerimi birçoğunu sattım. Ben çocukluğumdan beri hiç aklıma gelmeyecek şeyleri yaptım. Hani bir erkek gibi büyüdüm. Fakat e, el işlerine başladığımda ben bile kendime inanamadım. E, on bir yıl boyunca çok güzel şeyler ürettim. Yaparken de çok mutlu oldum. Özellikle birileri benden hani benim işlerimi görüp de beğendiklerinde yardım isterlerdi. Onlara yardım etmeyi çok, çok seviyorum. Hala daha da yapıyorum. Ben üretmeyi çok seviyorum.